Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte yeni 10.000 UC veren redeem kodu göstereceğim arkadaşlar size. Videoyu sonuna kadar izleyin. Videoya geçmeden önce arkadaşlar, ben bu 10.000 UC'lik redeem kodu yaptım. Kendi hesabımda oldu arkadaşlar. Ve ben bu 10.000 UC'yi size vermek istiyorum. 5 kişiye 2000 UC, 2000 UC vereceğim arkadaşlar. Toplamda 10.000 UC oluyor. Çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler çok basit arkadaşlar. Birincisi kanalıma abone olmak. İkincisi videoyu beğenmek. Üçüncüsü Instagram komando.pubg_mobil adresinden beni takip etmek. 4. Yorumlara katılıyorum yazıp ID'nizi bırakmak. Bu kadar basit arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi videoyu güzelce izleyin. Videoda harfler olacak. O harfler bizim redeem kodumuz olacak. Sonra bana yazıyorlar abi yapamadım falan. Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izlemiyorsunuz. O yüzden yapamıyorsunuz. 10 harfli olacak arkadaşlar redeem kodumuz. Videoyu güzelce izleyin ve harfleri bulun arkadaşlar. Ya konuşamadım ya. Şimdi arkadaşlar işte bunu şey yapacaksınız. Evet arkadaşlar, videoyu güzelce izleyin. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi videomuza başladık. Videomuzu güzelce izleyin. Harfleri bulun oradan. O harfler bizim redeem kodumuz olacak. Çok önemli. 10.000 UC veren yeni redeem kodu arkadaşlar. Bende oldu. Ben zaten çekilişle size vereceğim. Çekiliş arkadaşlar cuma günü Instagram üzerinden açıklayacağım. Videoyu güzelce izleyin arkadaşlar ve harfleri bulun. Eğer olmazsa bile zaten çekiliş kazanabilirsiniz belki. Hiç mesela bana çıkmayıp deyip ümitlenmeyenlere bile çıkıyor arkadaşlar. Ben şuradan çantadan tamam. Lazer varmış M4'te. Bilgisayardan da oynadığım için birazcık zor arkadaşlar. Oo. Çok fena arkadaşlar, AVM vurdu arkadaş. Gerçekten çok güzel vurdu, hakkını vermeliyiz yani. Bekle şimdi AVM'yi alalım. Çift keskin nişancı oynayacağım arkadaşlar. Onu da aldık. Oh.
Onu da aldık. Oo, o arkadaş da bizi çok güzel aldı Kar 98'de. Hemen şuradan M4, M24 çekelim. Orada bir tane arkadaş var. Bir görsem onu.
Killing spree for the blue team!
Onu ben öldürmedim mi ya? Oo. Daha deminkini ben öldürmedim mi arkadaşlar? Başkasına yazıldı o ama. Vuramadım. Of. Hangisi öldürdü beni işte belli olmuyor. 3 kişi daldılar. Ölmüş. Tamam, onu da ben aldım. O arkadaş öldürdü. Arkadaşlar bu arada M24 ile nasıl oynuyorum onu da yorumlara yazarsanız sevinirim.
Blue team is in the lead.
Bomba attı bizim arkadaş oraya. Bekle. Heh, tamam. O bende. Şimdi buradan başka arkadaş. Of. Nerede o? Bir oradalar, bir oradalar arkadaşlar, göremiyorum. İki kişi geldiler. İlerleyelim şöyle. Nerede o ya? Vurmuştum ben ona. Neden ölmedi? O ölmedi. 3 kişi dalıyorlar. Ben de tek M24 oynamak istiyorum arkadaşlar. O yüzden tek M24 ile gidiyorum. Bu zaten öldü. Of. O yerdeydi. O zaten çok zor vurulurdu da. Öldü.
The blue team is about to win.
Durun, orada adama. Bu zaten basitti. Oh. Ve maç bitti arkadaşlar. M24 ile nasıl oynadım, azıcık kötü oynadım. Onu da yorumlara yazarsanız sevinirim. Arkadaşlar redeem kodumuzu da aldınız zaten. Redeem kodu gireceksiniz. Arkadaşlar redeem kodu 10.000 UC vermese bile bana verdi arkadaşlar. Ben de onu çekilişle size veriyorum arkadaşlar. M24 10.000 UC vermese bile arkadaşlar ben size çekilişle vereceğim. Çekilişte Instagram'dan Cuma günü belli olacak. Görüşmek üzere arkadaşlar.